Evet sevgili dostlar, ben Beyaz Kral. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle nasıl like at, abone ol efekti nasıl eklenir? Bugün size onu göstereceğim. Hani benim özel bir tane tasarımım var ama ben bunu hiç kullanmadım bu zamana kadar. Şimdi onu biraz daha güzelleştireceğim ve güzel bir hale getireceğiz onu. Ve bunun nasıl montajlanıp video koyulacağını falan hepsini teker teker göstereceğim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Google'a girin. Buraya arkadaşlar Canva yazın. Tamam mı? İlk çıkana tıklayın. Burada giriş yap falan isterse arkadaşlar buradan giriş yapın. Şunu da evet ilk defa fark ediyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Buradan arkadaşlar tasarım oluşturun diyor. Bakın, tasarım oluşturun. Buna bir kere tıklayın. Özel boyut deyin. Ve buradan arkadaşlar bunu bakın sizde şu şekilde olacak. Buradan arkadaşlar bunu 1000 yapın burayı. Burada 200 yapın. Burası da piksel kalsın. 1000'e 200 yapın. Yeni tasarım oluştur deyin. Evet. Tasarımımız geldi şu an. Şimdi buradan bileşenlere tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi birçok hani şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar buradan bakın çizgiler ve şekiller diyor. Tümünü görüyorsunuz. Ve şuradan bakın şu arkadaşlar bunu alıyorsunuz böyle tıklıyorsunuz bir kere. Hop geldi. Şu boyut ideal sanki. Bu boyut iyi. Tamam mı? Bunun içine yazı yazıyorsunuz. Buradan bir metin ekleyin. Bir başlık ekleyin. Ve buradan bunu arkadaşlar abone ol yazın. Sonra şu yukarıdaki şuraya mıydı? Buraya tıklayın. Ve burada hoşunuza giden yazı stilini seçin. Şöyle benim hoşuma giden hangisi? Şöyle bir tane güzel bir tane vardı. Evet bu arkadaşlar. Şimdi bunu alın. Rengini bunu beyaz yapın, tamam mı? Kayboldu. Şöyle getirin. Şunun rengini de üstüne tıklayın. Buradan bunu da şöyle kırmızı bir renk yapın. Şöyle de renklerimiz varmış. Böyle yapmak isterseniz böyle de yapın. Yani bu Instagram şey için onu da ayrı video çekerim arkadaşlar. Instagram efekti nasıl yapılır diye. Onun için ayrı video gelir. Şöyle şu şekil. Tamam mı? İyi. Şöyle yapalım. Bu kırmızılık iyi. Şöyle abone ol yazısını getiriyorum. Birazcık büyütüyorum. Şöyle. Şu boyutlar iyidir. Evet bu boyut iyi. Şimdi şunu birazcık küçültelim.
Şöyle olsun. Böyle çok güzel oldu. Evet. Tamamdır, oldu. Sonra buradan bileşenlere gelin. Buradan geri çıkın. Buraya arkadaşlar zil. Tamam mı? Zil. Tıkladınız buna. Şu. Tamam mı? Bu. Buna tıkladınız. Hop. Şu şekilde. Getirin abi. Hop böyle küçültün. Tabi YouTube çanı siyah olmaz. Benim size önereceğim şu renk olsun. Bu rengi öneririm ben sizlere. Abo yanlış yaptık. Dur lan şu. Lan şu lan. Ha. Şunu birazcık küçültelim. Şöyle koyalım. Okey. Şimdi arkadaşlar biz buradan kendi kanal fotoğrafımızı, kendi ismimizi tekrardan metne gelip bir başka ekleyine tıklıyorum. Ve burada kanalınızın ismini yazıyorsa onu gireceksiniz. Ya da istediğiniz şeyde girebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şeyi, yazıyı. Sonra buradan gene şöyle seçelim ben. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Bu olsun ya. Sonra arkadaşlar benim size açıklama kısmında vereceğim linkten buraya geleceksiniz. Arkadaşlar buradan şöyle bir site çıkacak. Buradan upload image diyeceksiniz. Ve burada arkadaşlar kanal logonuzu buraya koyacaksınız. Hemen gelin, benim kanal logom burada. Bunu geldim. Bakın bunu nasıl bir yuvarlak istiyorsanız, bu da bu yeni logomuz. Şunu da nasıl yuvarlak istiyorsanız o şekilde koyun. Şu yuvarlaklık iyidir. Crop, evet bu böyle dedik. Download image dedik. Evet, indi şu anda arkadaşlar. Bu şekilde kareydi normalde arkadaşlar. Kare olmayacak, buna dikkat edin. Yuvarlak olsun. Kare olan fotoğraflarınızı bu şekilde yuvarlak yapacaksınız. Sonra tekrardan buraya gelin. Şunu kapatalım. Buradan arkadaşlar dosyaya, bir dakika. Dosyaları içe aktarma. Buydu lan. Dosya seçin. Evet, herhalde buydu. Buradan bunu seçin. Şu şekilde yüklensin. Geldi, evet. Ben şunu kullanacağım ama yani bu aynısı arkadaşlar. Ben bunu daha önceden de yapmıştım. Bu daha hoşuma gitti. Şu şekilde yaptım. Şöyle birazcık yana getirelim. Şöyle olsun. Bir de arkadaşlar alt başlık eklemek isterseniz de ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle yazalım: oyun kanalı. Kanalı. Abo yanlışlıkla. Evet, bunu da sonra yapacağız. Oyun kanalı şu şekilde. Bunu da tipini tekrardan değiştirin. Şu şekilde. Oyun kanalı. Bunu da rengini de değiştirelim. Şöyle olsun. Evet, oldu.
Okey. Tamam. Şu şekilde oldu. Şimdi buradan arkadaşlar şuradan bakın şu sayfayı çoğalt, bakın şurada image var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladık. Bakın hop geldi böyle. Ama şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız? Buradan bunu değiştiriyoruz. Abone olundu. Tamam mı? Abone olundu. Bunun arka rengini de şöyle yapacaksınız. Şu renk olur. YouTube'da abone olduğunuzda zaten şu şekilde bir renk gözüküyor. Şöyle olsun. Şöyle daha ideal, evet. Sonra buradaki çanı da bakın buradaki bildirim çanı var ya. Bunu geleceksiniz. Bileşenler. Buraya tekrar zil yazacaksınız ve bakın şuradaki bakın tümünü gördüğün, tamam mı? Şurada hareketli olmayacak, ona dikkat edin. Şu zile, tamam mı? Geleceksiniz, seçtiniz. Seçtiniz, evet. Çok güzel. Şu şekilde bunu silebilirsiniz de ben uğraşmayacağım gerçekten. Beni uğraştırdı yani ama ben direkt üstüne ekleyeceğim. Onu normal siz arkadaşlar silin. Ay ay. Bu arada arkadaşlar şunu da şöyle tıklayın. Şuradan da nereden de abicim o? Buna tıkladığınız ya. Evet, buradan yazı stilini bunun şöyle değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Ben böyle değiştireceğim. Hatta ünlem koyalım buna da. Şöyle. Evet. Şu şekilde. Böyle. Şimdi şu çan, evet, en zor şeyi yapacağız. Ve bunu arkadaşlar paylaş deyin. İndir diyeceksiniz. İndir. PNG önerilen zaten bunu indirine tıklayacaksınız. Bu şekilde iniyor. İnsin arkadaşlar, indi. Zip halinde indi. Şimdi buna böyle geliyorsunuz. Şuradan bakın buna sağ tıklıyorsunuz. Dosyaları ayıkla diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bak arkadaşlar buradan YouTube abone ol green screen'e tıklıyorsunuz. Burada birçok video var. Gördüğünüz gibi hoşunuza gideni. Evet arkadaşlar, Allah'ın belası reklam girdi. Şu şekilde var. Sonra şu şekilde var. Bu çok iğrenç yani. Bakın burada böyle kendi adınızı aratıyor herhalde. Bakalım. Aynen bu şekilde, bu da güzelmiş. Onu da kullanırım hatta. Şu şekilde bakalım bakalım. Var da var arkadaşlar. Şu şekilde var. Subscribe. Böyle.
Şöyle yani bayağı oldukça bolca var arkadaşlar. Buradan beğendiğiniz alıp kullanın. Abone ol efekti olsun sadece ama. Ona dikkat edin. Şöyle bayağı güzeller var yani. Ya şu işte, tamam mı abi, hiç önemli değil aslında. Bunu beğendiniz. Paylaş diyorsunuz. Buradan adresini bunu kopyalıyorsunuz. Sonra buradan bunu geliyorsunuz. Buraya arkadaşlar video indir yazıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradan sonra URL'yi yapıştırıyorsunuz. Ben daha önceden bir tane beğendim bu arada arkadaşlar. Buradan indire tıklıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz ve indi. Benim vardı zaten bir tane. Ben bunu da sonra da kullanırım arkadaşlar. Şimdi biz bunlara nasıl efekt ekleyeceğiz? Hemen açıyorum. Ben Adobe Premiere bir de Movavi Editor Plus kullanıyorum. Şimdi bakın şuraya sesini de kapatalım abi. Şöyle. Video yakında arkadaşlar geliyor, CSGO videomuz. 1000 puan yaptım. Hileli ve hilesiz nasıl yapılır? Bildirimler açabilirsiniz haberdar olmak için. Buraya geliyorsunuz. Şöyle buna tıkladınız. Hop geldi. Şunu şuradan üstte alıyorsunuz. Ha tamam. Şöyle geldi bu. Bu şekilde. Tamam mı? Bu burada. Sonra burada animasyona geliyorsunuz ve buradan hangi animasyonu beğendiyseniz arkadaşlar, ben bunu beğendim. Ve arkadaşlar bana buradan bakın şu aşağıda logo var. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu geliyorsunuz böyle büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz ve böyle daha kolay olur. Şu şekilde geliyorsunuz, kaydır. Yukarı doğru bunu alıyorsunuz. En başa ekliyorsunuz. Mesela bakalım. Şu şekilde geldi. Bakın geldi. Tekrardan izleyelim. Hop geldi abicim. Bu şekilde geldi. Sonra ne olacak? Diğer efekti de alıyorsunuz. Tam yanına koyuyorsunuz. Şöyle. Bir dakika. Abone olundu. Gösteriyor yani. Şimdi buradan hop. Şöyle bakın ilk ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle üst üste koyun bunları. Okey mi? Sonra bunları üst üste koydunuz ya. Bakın geldi. Ve bunu arkadaşlar şunu tıklayın böyle bir defa. Şöyle gelin, gelin buraya tıklayın. Sonra buradan nerede o, nerede o, nerede o, nerede o, nerede lan? Evet, ben de bulamıyorum. Kaplama, evet, kaplamaya tıklıyorsunuz. Bu bakın bu şekilde. Buradan büyütüyorsunuz.
Hop geldi. İşte aynı boyuta getirdik biz bunları, değil mi? Yani hemen hemen. Geldik abi, bunu da böyle koyduk. Şimdi bakalım video nasıl olmuş. Geldik. Evet. Abone olundu. Ve buna da bir tane animasyon ekleyelim. Animasyon şöyle. Bu da aşağı doğru kaysın. Şöyle en sonuna ekleyelim. Evet, izliyoruz tekrardan. Şöyle gitti. Böyle arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Dediniz ben hiç uğraşamam animasyon eklemekle, şey yapmakla. Arkadaşlar o zaman bunları silin. Tamam. Bizim nerede? Bizim bir tane daha, evet şu. Biz bunu indirdik mi? Hiç hatırlamıyorum. Şöyle tekrardan indir diyelim. Şöyle indir. Şöyle insin. İnmiş yani. Ama neyse, iki kere indirdik. Ben ne zaman indirdim hatırlamıyorum çok. Şöyle gelin. Medya dosyasına ekleyin. Abone ol. Hop geldi. Gelin abi bunu şöyle koyun. Şöyle getirelim. Şöyle gelsin. Sonra buradan Sonya, evet, sonra ne kadar güzel sesler yapıyorum yani ben. Bakın buradan bunu tıklama sesi de ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Buradan şunu mesela, şu varmış. Bende olanlar neymiş? Şuymuş. Bende olanlar hangisi lan? Evet, şu arkadaşlar. Şunu geldim. Böyle alıyorsunuz. Hop. Geldik. Bunu koyduk. Buradan Chrome anahtarı tıklıyorsunuz. Ve buradan green screen'i buradan da siliyorsunuz. Bakın şurada çıktı. Üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Sonra buradan kaplamaya tıklıyorsunuz. Kaplamadan da arkadaşlar, kaplamadan da bunu şöyle getiriyorsunuz. Ve buradan tekrardan Chrome anahtar diyorsunuz. Bakın şurada arkasında küçük beyazlık var. Onu yok etmek için de şuradan şuna tıklıyorsunuz. Yani birazcık neyse içine sıçtık ama. Abi bir dakika, bunu silip tekrardan yükleyelim. Biraz içine sıçtık çünkü. Şöyle Chrome anahtar geldik. Sonra buradan kaplama. Kaplamadan da hop. Bakın izleyin arkadaşlar şimdi. Bu şekilde oldu.
Evet, niye çıkmadı ama onu bilmiyorum yani. Şu üstüne getirelim bakalım. Şimdi olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi abone ol. Bitti. Şimdi biz bunları aynı animasyonda yapacağız. Şöyle arkadaşlar, buna kaydırma efekti ekleyelim. Ve buna da şöyle yukarı doğru şöyle kaydırma efektimiz var. Bunu da ekleyelim. Evet, şöyle geldi. Abone olundu ve gitti. Ve bunun süresini aynı ayarlamak için ne yapmamız gerekiyor? Bakın şunu şuradan kırpın. Hop, aynı süreye geldi şu anda. Ya ama bu hızlı indi birazcık. Şöyle indirelim. Şunu da şöyle. Şimdi bakalım aynı süreye denk gelmiş mi arkadaşlar? Abone oldu. Yani zor arkadaşlar onu tutturması birazcık, ona uğraşırsınız siz. Bu hemen gidiyor. Hemen gitmemesi için şöyle bir tık bunu daha şöyle uzatıyorsunuz, tamam mı? Hemen gitmesin diye. Hop, şimdi deneyelim. Abone oluyor. Yani bilmiyorum. Size kalmış tabii ki de. Onu birazcık zorlarsınız. O şekilde yapabilirsiniz. Şöyle abi niye böyle yani, Allah'ını seversen. Şöyle birazcık bakın şuradaki, bakın şurada böyle iki tane böyle ufak bir çizgi var, tamam mı? Onları biraz aralık yapın, boşluk yapın arasında. Şimdi olması gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi daha iyi oldu gibi. Şöyle getirelim. Evet. Şunun bir de buradan açılması. Allah, bunu yani bilmiyorum. Şöyle evet, en sonuna kadar getirdik. Tekrardan deneyelim. Evet, oldu bence. Böyle arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu buradan siliyorum. Evet, video beğendiyseniz video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bugün şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.